Dayanamadım.
Evet.
Ben bu tasavvufu dedim araştıracağım. Araştıracağım. yetmişte başladım. Elime ilk geçen kitap Miftahul Kulub. Kalplerin Anahtarı. Salah Kitabevi tarafından basılmıştır.
Evet. Neler gördün mesela ilk kitapta?
Kısaca beyan edeyim.
Kısaca.
Orada o kadar kutuptan bahsediliyor ki bu kutuplar hayalidir.
Hı hı.
Varlıkları katiyen bilinmemektedir. Ne kitapta, ne sünnette, ne hadiste böyle kutuplar diye bir şey yok. Mesela kutuba şöyle bir e, e, vasfe yüklüyor. Kutbul Aktab. İnsanların yemesi, içmesi, oturması, kalkması, ölmesi, dirilmesi, evlenmesi, boşanması, kazası, kaderi Kutbul Aktab'ın tasarrufu altındadır. O dilemedikçe dünyada hiçbir hadisat meydana gelmez diyor.
Yani Allah'ın yerine koyuyor.
Tabii siz okuyun bu Miftahul Kulub'un basılan, kaç defa basılmıştır, çeşit çeşit yayın evleri basmıştır para için. Hepsi aynıdır. Hangi kitabı, hangi yayın evinin kitabını alsanız aynıdır. Neler göreceksiniz?
Ne şirkler.
Bu müşrikler asr-ı saadetteki müşrikler gibi de değil.
Daha mı beter hocam?
Bu müşrikler öyle müşrik ki Hristiyan müşrikler gibi değil, Yahudi müşrikleri gibi de değil. Budist, Brahmanist, Konfüçyüs, Hindünist de gibi de değil. İneğe tapanlar gibi de değil. Çok acayip. Şimdi onları yavaş yavaş size aktaracağım.